Merhabalar, yanımda Seveceksin kitabının yazarı Demir Çark var. Kendisi de Gemlik'te buluştuk. Evet, Demir, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Seveceksin kitabının birazcık hikayesini bize anlatabilir misin? Yani bu kitabı yazma süreciyle ilgili olarak.
Aslında bu kitabı yazma süreci tamamen tesadüflere dayanıyor. Çünkü ben yazabildiğimi çok sonradan keşfettim. Wattpad'de aslında ben bir tesadüf sonucu telefonumu indirdim. Oyun ararken Google Play'de. <laughs> Öyle bir hikayesi var onun. İndirmişken de biraz kullanayım dedim bari. Boşuna indirmiş olmayalım. Biraz ileri gittim galiba kullanırken de. Arada kitap çıktı. Ama kitabın konusu, daha doğrusu hikayesi sürekli kafamda dönen bir şeydi tamam. Yani ben biraz daha akşamları yatağa yattığım zaman normal insanların düşündüğü şeylerden biraz daha farklı şeyler düşünen biriyim.
Evet.
Bu sürekli kafamda dolanan bir hikayeydi. Çok kısa bir sürede bitirdim aslında Wattpad'de hikayeyi. 3-3,5 ay gibi bir sürede bitirdim. Ondan sonra işte uzun bir süre üzerine yorumlarla, etkinliklerle devam ettirdim. En sonunda da
Ama bayağı bir kitle edindin Wattpad'de.
çok öyle Wattpad'in en popüler hikayeleri kadar tam çok büyük kitlem yok ama Wattpad'deki kaliteli okur kitlesini kazandım.
Kaliteli.
Güzel dostlar edindim. Güzel dostlarım var Wattpad'den kazandığım. Sağ olsunlar çok da yardımcı oldular bana her konuda.
Şimdi kapağa özellikle dikkat çekmek istiyorum. Çünkü kapakta anladığım kadarıyla bayağı hikayeyle ilgili ipuçları barındırıyor.
Kapak bizim en çok uğraştığımız kısım oldu.
Evet.
2,5-3 ay gibi bir sürede hazırlandı. Bir sürü kapak gitti, geldi, oldu, olmadı derken en son bu kapağı yaptık. Daha doğrusu Ephesus'un kapaklarıyla ilgilenen Selim Bey yaptı. Kapakta bir sürü hikayeden öğe var. İşte kelepçesidir, faresidir, bina planıdır. Daha doğrusu hikaye okuyup bitiren, kapağını kapatan insan kapağa baktığı zaman hikayeden bir sürü parça bulacaktır. Bir bulmaca gibi olsun aslında oldu kapak.
Hı.
Güzel de bir kapak oldu.
Yani hikayeyi bitirdikten sonra kapağa dönüp tekrardan hikayeyle ilgili.
Aynen. Bir bakmak gerekiyor.
Evet. Peki imza günleri ne zaman başlıyor?
İlk fuarım aslında 8 Eylül'den sonra başlıyor. Sivas fuarıyla başlıyor. Ondan sonra işte sırasıyla, tam sırasını şimdi doğru bilemeyeceğim ama Kayseri'ye gideceğim, Adana'ya gideceğim. İstanbul'da 2 tane fuar var. Onlara gideceğim muhakkak. Malatya'ya gitmeyi düşünüyorum. Eskişehir var, Ankara var. Eylül ayından sonra yoğun bir fuar trafiği başlıyor.
Peki Wattpad'de devam hikayeleri de yazıyorsun ve farklı türlerde anladığım kadarıyla devam ediyor.
Bu aslında Seveceksin hikayesi 3 kitaplık bir seri olacak ama ben klasik öyle 1-2-3 serisi diye bir seri yapmayacağım.
Polisiye, evet. Evet.
Seveceksin hikayesi merkez. Bir sonrası hikayesi yazacağım. Bir de öncesi hikayesi yazacağım. Sonrası hikayesi Seveceksin'deki Demir karakterinin oğluyla devam ediyor. 2045 yılında geçen bir hikaye. Ve bunu aksiyon polisi olarak yazıyorum. Seveceksin hikayesi bir psikolojik gerilimdi. Öncesi hikayesinde ise Demir'in nasıl o hale geldiğini anlatacağım ve bir Dram hikayesi olacak biraz da. Ağır bir dram yazacağım orada da. Yani bir seride 3 tane farklı tarzı denemek istiyorum.
O zaman bu polisi hikayede aynı zamanda gelecekle ilgili şeyler göreceğiz herhalde.
Şimdi 2045 deyince tamam insanların aklına vay uzay çağı falan gibi gelmesin. Çünkü 2045 aslında çok da uzun bir zaman kalmadı.
Hı. Evet.
Çok aşırı bir değişiklik yok ama tabii günümüzde de bir değil. Farklılıklar var. Ama çok da işte bilim kurgu var muhakkak ama dediğim gibi çok böyle ileri işte arabaların falan uçtuğu bir dönemde değil tamamı yani.
Hani böyle daha farklı teknolojiler falan görebiliyor muyuz? Hı.
O kadar bir teknoloji yok ama farklı şeyler var.
Üçüncü kitapta aklında şu anda daha böyle dramatik bir hikaye yazmak var.
Üçüncü kitap dediğim gibi çünkü o demirin o demir olma kısmı anlatılacak.
Geçmişi.
Çektiği zorluklar ki zaten Demir'in o öncesi hikayesinde yaşadıkları Seveceksin hikayesinde ara bölümlerde var.
Hı.
İki bölüm Demir'le Pelin'in arasında yaşananlar anlatılıyor. Bir bölümde Demir'in geçmişinden anlatılıyor. O ara bölümlerdeki Demir'in geçmişi öncesi hikayesinde daha çok esnetilmiş halde anlatılacak ki zaten Seveceksin hikayesini okuyan insanların en çok merak ettiği kısım oydu.
Evet.
Diğer 64 kıza ne oldu? Demir işte
Evet, bu hikaye 65. Kızla olan ilişkisini anlatıyor.
65. kız arasında geçen hikaye. Aynen.
Pelin ismi.
Hı hı.
Daha çok Demir odaklı. Hani Demir'in bakış açısıyla anlatılıyor herhalde.
Farkı zaten bir sürü kötü karakterin hikayesi olmamasına rağmen buradaki en önemli fark Seveceksin hikayesinde kötü karakterin gözünden anlatılıyor. Genelde hep kurbanın gözünden anlatılır kötü karakter hikayeleri. Bu sefer kötü karakterin gözünden dinliyoruz.
Evet. İsmi de hani ilgi çekici, Seveceksin diye. Hatta bu konuyla da ilgili hani bu bir emir cümlesi aynı zamanda aslında karakteri değil okura denmiş bir söz demiştim.
<laughs> Bu Seveceksin ismi çok sorulan sorulardan biri bana. Hikayenin konusu itibariyle Seveceksin Demir karakterinin Pelin karakterinin emriymiş gibi görülüyor.
Evet.
Aslında ben o ismi o yüzden koymadım. İsmi Seveceksin diye koymamın sebebi biraz da hikayeyi yazanın okura verdiği bir söz. Çünkü hikayenin başında herkesin inanılmaz derece nefret ettiği, tiskindiği, korktuğu Demir'den hikayenin sonunda bir sempati duymaya ve sevmeye başlıyor. Hatta anlamaya başlıyor. Bu da biraz daha çok bizim kendi kötülerimizi kendimiz yarattığımızı anlatan bir kısım.
Evet. Bu süreç üzerine daha çok ilerliyor hikaye.
Aynen öyle bir şey.
Peki sosyal medyadan bahsedelim. Hani bu Wattpad, Instagram, Facebook gibi bu sayfalarda da oldukça aktif olarak bir kitle var takip eden.
Wattpad. Yani şimdi yeni bir kitap çıkaracak için Wattpad iyi bir platform, iyi bir basamak. Yalnız o platformun gerekliliklerini de iyi yapabilmek lazım. İyi insan ilişkileri, iyi muhabbetler, iyi dostluklar.
Evet, özellikle evet burada Wattpad hikaye yazan bir sürü insan var. Bu konuda kendini geliştiren ve kitle kazanmaya çalışan. Bu konuda da tavsiyelerin bayağı yol gösterici olacak.
Dediğim gibi güzel dostlar edinilirse sadece çünkü yazar okur ilişkisini bir yerden sonra geçmek lazım.
Evet.
Çünkü yazar okur ilişkisi kurarsan insanlar hikayeni okur ve bir okur olarak geçer. Ama dostluklar edinirsen tamamı seninle birlikte orada kalır.
Evet, hikayenin bir parçası olarak görüyorlar kendilerini.
Hani hikayesinin parçası olarak kalır ve sana da yardımcı olur. Mesela benim Seveceksin ilgili çıkış sürecinde, kitaplaşması sürecinde, kapak sürecinde inanılmaz derecede yardımcı olan dostlarım oldu. Kesitler hazırlayanlar, resimler bulanlar falan.
Evet.
Dostluklar önemli.
Bir de aşk denemesi olarak geçiyor bu 64 tane ilişki. Yani demek ki her bir kız aslında aynı zamanda Demir karakteri için bir aşk türünde bir ilişki.
Aslında Demir'in yaşadığı zorluklarla ilgili ve bu zorluklar esnasında tam insanlar tarafından dışlanması ilgili insanlara karşı bir öfkesi ve nefreti var. Bu nefretini tam intikama dönüştürüyor. Ve insanlardan eğer ben intikam alacaksam bu intikamı onların en kutsal olarak gördüğü aşkı suni olarak yaratarak almak istiyorum diye bir iddiası var.
Evet.
Suni bir aşk yaratmaya çalışıyor. Zaten hikaye boyunca Demir aşkın soyut bir duygudan çok somut bir tepkime olduğunu düşünüyor. Çünkü aşkın içinde gerçekten de hormonlar, fiziksel görüntü gibi bir sürü öğe var.
Daha bilimsel açıdan yaklaşıyor o zaman. Daha bir materyalist.
Aynen, Demir biraz daha bilimsel bir aşk yaratmaya çalışıyor. 64 tane başarısız denemesi hep mesela soruyorlar neden 64 diye. Belli bir tecrübe kazanması gerekiyordu çünkü hikayede.
Evet.
Ve bu aynı zamanda
Ve kapakta bir de 65 yazısı fark edilebiliyor.
aynen detayı var.
Evet.
64 aslında çok böyle aman aman özel bir rakam değil. Dediğim gibi daha çok belli bir tecrübe kazanması.
Ama akılda kalıcı bir sayı olmuş.
Aynen.
Peki,
Ama sayıları seçerken tam şeye dikkat ediyorum genelde.
evet.
Bu yazdığım bütün hikayelerde öyledir. Rakamların bazılarının hem telaffuzu hem akılda tutulması hem de tam işte psikolojik olarak kabullü vardır.
Ve hikayede tutarlı olması.
O yüzden öyle rakamları seçerim genelde.
Şimdi deyince sormak istedim. Yani ilk kitap ve bundan sonra yazdığın diğer kitaplar hikayenin merkezinde bağlı, hani bağımlı hikaye olacak diyorsun ama farklı konseptte. Mesela bu yazdığın şu anki diğer hikaye polisiye.
Aynen.
Peki bu kitabı seven insanlar o kitabı da sevebilecekler midir? Yoksa hani farklı bir tat arayanlara mı daha çok hitap edecek?
Güzel soru.
Hani bu konuda bir endişen var mı?
Bir kere bir kere aksiyon kitabı, yani sonrası hikayesi kitabı seveceksin kadar derin izler bırakan bir kitap olmayacak. Çünkü psikolojik bir kitap değil.
Peki şimdi o hikayeyi okuyanlar belki sevenler belki bu kitabı sonradan dönmek isteyeceklerdir ve farklı bir tat onları bekliyor olacak aslında.
Dediğim gibi ben klasik 1-2-3 serilemesi yapmak istemiyorum.
Evet.
Çünkü
Ama her kitabın seveni kitlesi farklı olabilir bu durumda.
kalem aynıysa eğer, aynı kişinin beyninden çıkıyorsa, tarzlar farklı biliyorsa tamam, o kalem yakalayan, o kalemin lezzetini yakalayan insan bence psikolojik gerilim de okur, aksiyon da okur, onun dramını da okur tamam.
Evet. Hı. Polisiye.
Yani o yüzden ben tarzdan çok kendi taraftarlarımı kazanıp onlarla birlikte ilerleme çabasındayım.
Bu konuda hı.
Bakalım aksiyon olarak da polisiye, iyi polis kötü polis piyasaya çıktığında göreceğiz.
Evet. Peki şimdiki şu anki polisiye olan hikayeyi bitirdikten sonra direkt üçüncüye mi geçiyor planlıyorsun yoksa araya başka hikayelerde sıkıştıracak?
Yok, önce bu üçlü serilemeyi tamamlayacağım, üçlü seriyi. İyi Polis Kötü Polis'in sonlarına yaklaştığım zaman öncesi hikayesinde başlatırım ufaktan Wattpad'de diye düşünüyorum.
Hı.
Kısa bir süre ikisi aynı anda gider. Sonra Wattpad'de zaten İyi Polis Kötü Polis son 4-5 bölümünü yayınlamam gene mecburen. O zaman da öncesi hikayesine başlarım. Araya başka bir kitap sokmayacağım seriyi. Bu işlemi bittikten sonra inşallah başka hikaye olacak.
Anladım. Bol bol Demir karakteriyle ilgili Bayağı bir hikaye bizi bekliyor.
Demir karakterinden farklı bir karakter oldu İyi Polis Kötü Polis. Gene aynı sertlikler var.
Hı.
Sonuçta aynı babanın oğlu. Bazı genetik özelliklerini taşıyor. Yalnız daha sosyal, daha insanlar tarafından hem seven insanlar hem de insanlar tarafından sevilen bir karakter.
Daha kahraman o zaman diyelim. Direkt kahraman bir karakter o zaman.
Muhakkak, çünkü sonuçta bir polis, yalnız polisliği bilinen şekliyle yapmıyor.
Hı.
Sadece <laughs> bunun yargısını yaşıyor.
Babasından gelme özellikler. Evet.
Bakalım o yargılama sonucunda ne olacak göreceğiz.
Evet. Demir Çark bizlerle beraber Seveceksin kitabını anlattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Aslında ben teşekkür ederim.
Evet.
Güzel oldu. Benim için de farklı bir deneyimdi.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Kitabını Ephesus Yayınları kitabından görüşmek üzere.
Aynen. Bay bay.
Bay bay.